Merhaba arkadaşlar, ben Tarihsever'den Erhan ve bugün sizinle değişik bir formatla birlikteyiz. Bu formatta video çekerken size yardımcı olmaya çalışacağım. Yani sizin video çekmeniz için yardımcı olacağım. Bu videoda size çok güzel bir program tanıtacağım. Screen Recorder. Screen Recorder nasıl bir program? Video çekme programı, yani pardon. İşte OBS gibi, Fraps gibi bir program. Bu programı ben bilgisayarında boyut olmayanlar için tavsiye ediyorum ki bunlardan biri de benim. Şuradan tıkladığın zaman benim vehametimi görüyor olabilirsiniz. Bende bir HDD yok, yani normal bir hard disk yok. SSD var. SSD'de hani hızlı olmasına rağmen çok az bir boyut veriyor bana. Yaklaşık 200 GB'lık gibi. Bu da tabii ki de video çekenler için hiçbir şey. Ama işte bu şey dönemde hem az boyutlu dosyalarım olsun hem de kaliteli dosyalarım olsun, videolarım olsun isteyenler için önereceğim bir program ve çok basit bir program. Herkesin kolaylıkla kullanabileceği bir program. Şimdi ben doğal olarak videoyu bu programla çekiyorum. Şu anda şuradan size, ama program İngilizce fakat hiç anlayamayacağınız boyutta değil. Şimdi Show Main Window dediğim zaman size böyle bir ekran veriyor. Siz ayarlamaların tamamını yaptıktan sonra bu ekrana zaten bakmayacaksınız bile. Bunu alta atacaksınız. Bu tamamen gidecek. Program size çok büyük imkanlar veriyor. Mesela screen dediğimiz zaman işte burada belirli bölgeyi çek, pencere içindekileri çek, full screen çek, desktop'u çek, monitörü çek falan filan gibi bir sürü seçenek verecek bize. Biz biraz sonra select the monitor diyeceğiz. Şimdi sadece desktop'u, yani masa üstündeki şeyleri çekiyoruz. Deminki şeyi çekti mi tam olarak görmedim ama olsun. Ve işte oyun ekranını çek gibi şeyleri bize gösteriyor. Burada start, stop seçeneğini veriyor. Ben bunu Fraps'ta görmemiştim galiba. Bu yoktu. Bazılarında da yok veya ayarlaması çok zor. Pause tuşu. Yani burada istediğiniz gibi kısa bir şekilde ve burada diyor ki sana beep sesinden sonra başlayacağım, duracağım, kapatacağım gibi uyarıları veriyor. Bunu diğer uygulamalar vermiyor. Çok acı bir durum. Mesela burada sana bütün hepsini veriyor. Bunun dışında videolar. Ben videolarımı genellikle 720 yani HD'de ve 60 FPS'te çekiyorum. Ve burada şu anda bir ekranı bir döndüreyim. Şey yapayım. Ondan sonra ne bileyim ben buradan başka bir şey yapayım. Şu anda ekran dönüyor, sağa sola yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bayağı bir seçeneği var bu noktada. Dediğim gibi ben 720 Yani 1280'e 720'de çekiyorum. Yani HD'de çekiyorum ve 60 FPS'de çekiyorum. Bu FPS siz 120'de. Bunun dışında 4K'ya kadar çekebilme imkanınız var programda. Tabi programın şeyi ne kadar, mesela 4K'da video çekmek istiyorsanız o dosyanın boyutu tabii ki de bunun kat kat daha üstünde olacak. Veya FPS'i daha yüksek tutarsanız tabii ki de doğal olarak artacak. Ama ortalama zaten FPS 60'tır. 60 veya onun altında 50 veya 30 da çekersin. Daha az görüntü kalitesi istiyorsan daha aza düşersin. Onun dışında burada işte hangi tür dosyayla kaydedeceğini gösteriyor. Ben AVI ile kaydediyorum. MP4 veya MKV ile de çekebilirsiniz. Onun dışında screenshot ekranı, yani görüntü alma, yani resim alma aynı şekilde özelliği var. Video sırasında da bunu yapabilirsiniz. Webcam. Webcam işte sağda mı olsun, solda mı olsun, altta mı olsun, ortada mı olsun, cartta mı olsun, curtta mı olsun, işte nasıl başlasın, nasıl bitsin. İşte burada kamera çeşitleriniz ve bu işte ve bu faredeki özellikler, mesela tıkladığında fareye işte bir animasyon ekleyip oraya yakınlaştırsın, uzaklaştırsın gibi şeyler, seçenekler var. Logo, bir text ekliyor sizin videolarınızın bir yerine. Ben bunu yapamadım ama yapanı gördüm. Veya işte veya buraya tıklamamışım. O da olabilir. Timer yine çok önemli. Çoğu video programında olmayan bir özellik timer. İşte ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, uzunluk limiti ne kadar olacak, işte aksiyon durduğunda mesela durma sesi, bip sesi verecek falan gibi özellikler ekliyor. Bu çok önemli bir program için bence, bir video programı için çok önemli bir özellik ve çoğunda yok. Onun için dediğim gibi bunları mesela ayarladın abi. Tak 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 yaptın, bir şeyler yaptın. Video işte bütün ayarlamaları yaptın. Sadece yapacağın şu. Alt attın. Başlama tuşuna bastın. Ben de F7, F7, F7'ye bastın. Artık bütün şeylerim başladı. Ondan sonra arada durmak için duracağım mesela şimdi. Demin durdum. Fark etmiş olun. Zaten bir kısa bir tıt baladı sesi geliyor ve videoyu kesip durdurabiliyorum. Boyut bakımına gelirsek şeyin noktasında tabi AVI kaydetme şeyinin de özelliği var bunda. MKV veya MP4 olarak şey yaparsan tabii ki de daha değişik görüntü kalitesi veya arttırım alabilirsin görüntü kalitesinde, işte ses kalitesinde. Ben AVI olarak kaydediyorum ama herhangi bir sorun yaşamadım bu zamana kadar. Şimdi mesela bu oyun, biz bunu kaydettik programda. Şu nerede bunun şeyi? Pardon.
Show the main window dedik mesela. Oyunlar nerede? Ben bunları çektim. Anam bu nerede bunun videosu diyorsun mesela. Videoları da burada. Recording'e kaydediyor genellikle. Ve size mesela şurada bir örnek vereceğim. Biraz da şey olacak işte. Ön gösterim tarzı.
Merhaba arkadaşlar, ben Tersever'den Erhan ve
Pokemon'da 14. bölüm. Bu arada 26. bölümüne kadar geldiğimi görüyorsunuz. Mesela bu Pokemon
Merhaba arkadaşlar, ben Tersever'den Erhan ve bugün Pokemon Türkçe'nin
bölümü 21 bölümmüş. İşte 21, 26 pardon 26 bölüm. Bu Pokemon şeyde 21 dakikaymış.
Merhaba arkadaşlar, ben Tersever'den Erhan ve
Şimdi biz de 21 dakikanın ne kadar boyutlu olduğunu şimdi size göstermek istiyorum. Burada tam olarak gördüğünüz gibi 236 MB'lık bir boyut gösteriyor bize. Bunu Fraps'ta 21 dakika çeksek bunun 10, 15, 20 GB'a kadar çıkabileceğini söylememiz lazım. Çok yüksek boyutlu. OBS'de falan çeksek mesela bunu 20 dakika. İşte 1 GB, 1.5 GB gibi uzun video saatlerine şeye gelebiliyor. Ama tabii bunu da çektiğin zaman 236 MB gibi ufak bir şeye denk geliyor. Ayrıca bunu bir de Camtasia 8 işte ne bileyim yani Camtasia'nın diğer serilerinde de attığınızda 720 Smart'ta çaktığınız zaman o zaman videonun boyutu bazen 90 MB işte bazen 100-150 MB'a kadar düşüyor. Yani benim ortalama 20 dakikalık bir videoyu çekip şeye koymam 3 tane 20 dakikalık video 15 dakikamı alıyor. Bu kadar kısa bir sürede kaydediyor. Tabi bazı oyunlarda bazen yüksek şeyle oyunlarda videonun boyutu bir azıcık da olsa artabiliyor ama bu çok fazla bir artış göstermiyor bize. Çok az. Mesela bir 20 dakikalık video 230 MB civarı, 250 MB civarındaysa daha ağır video oyunlarda mesela en fazla çıkabileceği miktar 350-400 MB'a kadar çıkıyor ki bu muhteşem bence bir şey. Programın diğer bir handikapı ise bazı oyunları görmemesi ama bu diğer video programlarında da var. OBS'de görmüyor bazen. Fraps de görmüyor. Yani bu tür sıkıntıları var. Ama onun dışında gerçekten muhteşem bir program ve benim kurtarıcım diyebilirim. Neyse arkadaşlar, ben Tarihsever'den Erhan. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin ve çıktım.